Evet, merhaba arkadaşlar. İlk günlük vloguma hoş geldiniz. Em, Şimdi dersimin başlamasına yaklaşık bir yirmi dakika falan kaldı. Em, Kahvemi içeceğim bu sırada birazcık. Ve size bir merhaba demek istedim. Çünkü kamerayı açtığımdan beri hiç konuşmadım. Em, Bir de yani gözlerim çok şiş görüyorsunuz. Şey yapmak istiyorum. Şu Jade Roller'la biraz rahatlatmak istiyorum yüzümü. Açmak istiyorum, uyanmak istiyorum. Çünkü yani ders saatinden e, çok çok erken uyanmadım açıkçası. Kahvaltı falan yapmaya da vaktim yok. E, arada yapacağız artık kahvaltıyı. Şöyle öncelikle bugünkü videodan bahsedeyim. Bugün benim online derslerim var. E, üniversitede okuyorum bildiğiniz üzere. Online derslerimi yani ilk haftasındayım hem daha ama şey değil yani ilk günüm falan değil. Bugün cuma, hatta haftanın son günü. Ama ben biraz böyle derslerin işlenişini falan görmek istedim açıkçası. O yüzden ilk gün çekmedim, yani çekemedim daha doğrusu.
Şimdi çekiyorum. Yani hala ilk haftadayız zaten ve ilk hmm, online ders vlogum yani bugün evde neler yaptım falan da çekeceğim. Ders çalışmak, e, derslere katılmak. E, öncelikle şundan bahsedeyim. Bugün on buçuktan on iki çeyreğe kadar bir dersim var. İktisata giriş dersi. Daha sonra bir molam var. Bir buçukta başlıyor ve o da üç çeyrekte bitiyor. Yani inanılmaz inanılmaz yoğun bir gün değil bugün benim için açıkçası.
Einführung in die Volkswirtschaftslehre. Ich möchte Sie noch einmal daran erinnern, dass wir
Şu anda daha yoklama için şey yapıyoruz. Chat'e. Bu Google Meet'in chat kısmı var ya, oraya adımızı, soyadımızı ve numaramızı yazıyoruz, öğrenci numaramızı. Ondan sonra derse başlayacağız sanırım. Hocamız gelince size hocamızı göstereceğim. Çünkü o kadar tatlı bir kadın ki. Hmm, ders kaydetmeye başladı. Şu an benim kameram kapalı. Bu arada e, kamera açtırmıyor. Bazı hocalar zorunlu tutuyor kamera açmayı. Bu inisiyatife bırakıyor. Hatta şu an yani bilgisayar başında ama kendi kamerası da kapalı. Açık olsaydı size göstermek istiyordum. Çok böyle tarz falan bir kadın. Yani daha pazartesi bir kere dersime girdi ama ay yanlışlıkla birini sabitledim. <laughs> Birini sabitleyince inşallah bildirim gitmiyordur. Yanlışlıkla yaptım bayağı. Evet arkadaşlar, şimdi kırk beş dakikalık dersimiz bitti ve hocamız sağ olsun on beş dakika mola verdi. Yani sağ olsun diyorum çünkü aslında bu molaların ders planında, yani ders programında Yeri var yani böyle genelde kırk beş dakika ders, e, arkasından on beş dakika mola, sonra daha devam ediyor ders. Bazıları işte iki ders saati, bazıları üç ders saati falan. O şekilde devam ediyor ama yani çoğu hocamız bu molayı vermiyor. Hatta birkaç kere şey oldu yani daha bu haftanın başından beri. Şimdi bazı derslerimiz arka arkaya, böyle arada bir iki saat, e, zaman yok. Sadece on beş dakikalık o mola var. Ve hocamız dersi bitirmiyor. Biz en son böyle mesela atıyorum on bir buçukta mı diğer dersimiz? Hocam diyoruz hani diğer hoca bizi bekliyor. Artık gitmemiz gerekiyor falan. O şekilde anca dersi sonlandırıyor ve biz, e, diğer derse katılıyoruz. Bu yüzden mola yapamıyoruz. Bu sefer de böyle çok beynim yanıyor yani gerçekten o on beş dakika ihtiyaç duyuyorum. Bir de bu hocamızın şöyle bir iyi yanı var. Yaptığı dersi, e, Meet üzerinden kaydediyor. Daha sonra bizimle paylaşıyor. Pazartesi de girmişti. Biraz geç paylaşıyor. Mesela bugün paylaştı ama olsun yani hafta sonu falan ders çalışmak için bence mantıklı bir şey. Diğer hocalarımız kaydetmedi dersleri. Evet, kahvaltım hazır. Tuzlu pankek yaptım. Hatta şurada daha fazla yapmaya devam ediyorum. Burada da var. Hepsini yemeyeceğim ama şimdi kahvaltıda. Ee, acılı ezme var, zeytin var, peynir var, bir de salam var. Yani salam normalde pek yememeye çalışıyorum zararlı olduğu için ama, e, dün markette çok canım çekmişti. Aldım, o yüzden, e, yiyorum kahvaltıda. Bir <laughs> Giriş yapamadım. Bir an şey diyecektim. Herkese yeniden merhaba falan diyecektim. Daha sonra, e, bunun ayrı yeni bir video olmadığını hatırladım. Yani acemiliğime verin artık. E, dersim bitti. Yürüyüşe gidecektim ama tam dersim bitti, yağmur başladı. İnanılmaz gerçekten. Tüm gün yağmadı yağmadı. Bu yüzden dışarı çıkamadım. Aslında temiz hava almayı çok istiyordum ama onun yerine, e, on dakikalık bir şey yaptım. Hmm, video yaptım yani spor yaptım. Şimdi biraz Masumlar Apartmanı izleyeceğim. Böyle yatakta yatıp tembellik yapmak istiyorum açıkçası. Azıcık yoruldum. Daha sonra yemek saatine görüşürüz.